Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, TUSAŞ, Türkiye'nin uzay alanındaki ilk ihracatını gerçekleştirecek. Abone olarak destek olabilirsiniz. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Başkanlık ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı ortaklığı olan TUSAŞ, uzay ve uydu projelerinde önemli bir adım attı. TUSAŞ'ın uzay alanındaki iştiraki, GSATCOM Uzay Sistemleri Anonim Şirketi, Arjantin Ulusal Telekomünikasyon Şirketi ARSAT için yüksek çıkış gücüne sahip H T S haberleşme uydusu teknolojileri ihraç edecek. TUSAŞ ile Arjantin merkezli İNVAP ortaklığında Ankara ODTÜ Teknokent'te kurulan GSATCOM Uzay Teknolojileri Anonim Şirketi, uluslararası pazarda önemli avantajlar sağlayacak yeni nesil haberleşme uydusu geliştirme programını iki bin on dokuz yılında başlattı. Şirket, fikri ve sınai haklarına tümüyle sahip olduğu yeni nesil haberleşme teknolojilerinin ilk yurt dışı satışını Arjantin'e gerçekleştiriyor. Proje kapsamında TUSAŞ, birçok uydu alt sistem, ekipman ve mühendislik hizmetlerinin satışını gerçekleştirerek Türkiye'nin uzay alanındaki ilk ihracatını yapacak. GSATCOM lisansı ile TUSAŞ, GSATCOM ve İNVAP mühendisleri tarafından üç yılda geliştirilmesi hedeflenen ARSAT S G bir haberleşme uydusunun üretimi iki bin yirmi dört yılında tamamlanacak. Yer senkron yörüngede görev yapacak uydu, teknolojik birçok yeniliği bünyesinde barındıran stratejik üstünlüklere sahip olacak. Sivil amaçlı veri transferi için kullanılacak ve tümüyle elektrikli itki sistemine sahip yeni nesil ARSAT S G bir uydusunun elli gigabit'i aşan çıkış kapasitesiyle dünyadaki emsalleri arasında önemli bir teknolojik konumda olması bekleniyor. TUSAŞ'ın uzay teknolojileri ihracatı kapsamında ARSAT S G bir uydusunun satışına ilave olarak kısa dönemde tamamlanmasını hedeflediği diğer ihracat projelerinde de çalışmaları devam ediyor. Açıklamada görüşlerine yer verilen Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir şunları kaydetti. İstiklal ve istikbalimiz için hamlelerine devam eden savunma sanayimiz aynı zamanda başlatmış olduğu çalışmalarıyla Milli Uzay Programı hedeflerine katkısını sürdürüyor ve bu alandaki kabiliyetlerini yurt dışına da taşıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı ortaklığı olan TUSAŞ, uzay ve uydu projelerinde çok önemli bir adım attı. TUSAŞ ve Arjantin merkezli İNVAP ortaklığında Ankara'da kurulan GSATCOM şirketi, Arjantin'e yüksek çıkış gücüne sahip H T S haberleşme uydusu teknolojileri ihraç edecek. Ülkemizin uzay alanındaki ilk ihracatı olacak proje kapsamında iki bin yirmi dört yılında Arjantin'e teslim edilecek uydunun geliştirilmesinde emeği geçecek bütün mühendislerimizi şimdiden tebrik ediyorum.